Şuraya bak. Girişi ikram.
yüz on iki merkez hava sıfır yedi dinlemede.
Rahatmış bunlar yani.
Hava sıfır yedi, devre görevi için uygunluk değerlendiriliyor musunuz?
yüz on iki merkez hava sıfır yedi değerlendiriyoruz.
Demre için uygunluk istemiştiniz. Hava uygun arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Notamlar e, Kemer bölgesinde, Tahtalı Dağı'nda, Tahtalı paraşüt atlayışı var Olimpos'ta.
Tahtalı Dağı'nda, Olimpos'ta paraş, yamaç paraşütü notamları var.
Evet, yamaç paraşütü var.
Onlara dikkat ederiz. Tamam.
Arkadaşlar Demre görevi için hazırız. Sağlık direkt düşmedi.
Antalya'nın demir kanatları bu yıl en çok kalp krizi ve bebekler için havalandı. İşte yeniden bir kalp krizi vakası için kent merkezinden Demre'ye havalanıyorlar.
iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş üç vakaya müdahale ettik. Bu genelde gittiğimiz vakalar kalp krizi, yeni doğan küvez hastaları, trafik kazaları olmak üzere başta olmak üzere yoğunlukla bu faaliyetlere gittik. iki bin yirmi yılında bu sene için altı aylık sürede altmış vakaya müdahale ettik. Bunun iki tanesi primer vaka, dört tanesi, altı tanesi il dışı ol-, olmaktadır.
Uçtuğumuz mesafeler kırk beş ve otuz dakikalık olmak üzere ağırlıkla Kaş bölgesi, Alanya bölgesi, Kumluca, Demre bölgeleri olmaktadır. Diğer e, komşu e, ilçe illerimize de görevlerimiz çıkmaktadır.
Biz buraya gün doğumu, gün batımı da geliyoruz. Burada toplamda on üç personel bulunmakta. Bunlardan dördü pilot, üçü, üçü doktor, üçü yardımcı sağlık personeli, bir teknisyen yardımcısı ve iki tane görevli personelimiz olmak üzere toplam on üç personeliz.
Evet, gençler. Bakalım. Nereye koyuyor da?